Oh, yemeği çok mu abarttık, şiştim resmen.
Olmaz bir şey olmaz.
Sağ ol abi, kesene bereket.
Afiyet olsun.
Bir çay mı içsek bir yerde ya?
Üf, abartma yine fırça yemeyelim Rıza babadan ya.
Allah Allah ya. Nereye gitti bu ya?
Ne oldu lan?
Ne oldu, ne arıyorsun?
Telefonum gitti, yok.
İçeriye sordun mu?
Sordum, yok.
Ceplemişlerdir belki.
Ha, çok komiksin ya.
Oğlum ara üstünü başını iyice baktın mı?
Abi aradım her yerimi, yok.
Sinyal takibi isteyelim mi?
Ulan Ali.
Yok artık. Lan birileri duysa tefe koyar be. Oğlum ara bir telefonunu belki biri açar.
Hakikaten abi ya, versene telefonunu.
Ha? Ya vereyim de ya benim kontör az ya. Vallahi evi bile çaldırıp kapatıyorum oğlum ya.
Anladım.
Tamam, ben arıyorum.
Ha tamam.
Ah, çalıyor.
Alo.
Buyurun, kimi aradınız?
İşletsene.
Sen kimsin kardeşim?
Dükkan burası kardeş. Sen nereye aradın?
Dalga mı geçiyorsun birader ya? Benim telefonu bulmuşsun galiba.
Bulmadım birader. Çaldım. Çaldım.
Ne çaldın mı? Bu ne pişkinlik lan?
Ne?
Çalmışlar mı?
Ha.
Ama güzel aletmiş ha. Bir sürü de numara var içinde. Yazık olacak.
Yapma ya.
Ne diyor?
Bir dakika abi. Lan gerizekalı, sen kimle muhatapsın biliyor musun?
Kim sen kimsin lan? Sahip çıkacaksın malına. Bana bak, bu telefon değerli. İçindeki numaralar falan malum. Dörtte bir fiyatına geri satarım sana. O da senin için.
Abi bu salak benimle pazarlık yapıyor ya.
Hadi ya. Devam et, devam et. Devam et bakalım, buluşalım ne?
Kardeşim bak bende çok para yok. Dörtte bir çok fazla. İnsene biraz.
Sen gel konuşuruz. Bana bak, adres vereceğim şimdi sana. Polis polis bulaştırma bak bu işe. Gider denize sallarım telefonunu, bir işine yaramaz.
Tabii canım ya. Polisle uğraşılır mı kardeşim? Ben nereye geleyim?
Kaç kişi gelir ki bunlar? Destek mi istesek?
Gerek yok be abi. Çay alıp geleyim ben.
Dur be Ali, önce şu iş bitsin.
Ya alt tarafı iki üç şopardır ya. Sinan tekeliyle halleder. Hadi kim içiyor?
Ya otur oturduğun yerde be oğlum.
Sinan, iki kişi sana doğru geliyor.
Selam. Çok beklettik mi?
Biraz. Telefon nerede?
Parayı ver önce parayı. Akıllıya bak.
Tamam tamam uzatma. Al bakalım. Anlaştığımız gibi. Telefon alayım.
Ali ineceğiz, hazır ol.
Tamamdır.
Bereket versin. Güzel alışverişti.
Kardeşim telefon.
Al bakalım, başka bir şey lazım olursa çekinme, ara bizi. Numaramı kaydettim.
Sizde başka ne var ya?
Elektronik her şey. Televizyon, laptop. Zulamız sağlamdır. Buluruz ne istersen.
Zula dedi değil mi?
Hı.
Elektronik her şey ha. Kardeşim ben kafe açacağım ya. İki tane plazma lazım. Büyük boy var mı?
Tamam işte, mis gibi. Gel bize depoya, seç beğen al.
Ama indirim isterim ha, bak telefon aldık.
Yaparız bir şeyler. Lan ne şanslı adamsın.
Çok şanslıyım ha. Nasıl gideceğiz?
Yürüyerek hemen şurası, hadi gidelim.
Eyvallah.
Hıyarlara bak.
Kısmet ayağımıza geldi. Keşke hep böyle yapsalar. Yormasalar bizi.
Rıza babaya da haber verin.
Arıyorum.
Gel bakalım.
Gel gel.
Amma doluymuşsunuz ha. Kaç ev patlattınız ya böyle?
Ev, mağaza, ofis. Az uğraşmadık. Emeğe saygı. <laughs>
Ulan ben sizin emeğinize.
Mete ne yapıyorsunuz lan burada?
Usta ne haber?
Oğlum ben işe çıkarmadım mı sizi?
Usta müşteri getirdik. Arkadaş alıcı.
Dışarıda niye buluşmadınız geri zekalılar? Neyse yapın alışverişinizi, uzayın sonra.
Usta biraz asabi galiba. Plazmalar bunlar mı?
Bunlar. Beğenmezsen başka buluruz.
Üç. Oradan dört, beş.
Hayırdır birader? Hesaba daldın herhalde.
Dur kafamı karıştırma şimdi. Beş yıl oradan. Organize desen oradan da ikiye katladı. İnfazınız varsa o da yanar. Zaten suçüstü yaptık. Sıçtınız siz var ya.
Ne diyorsun lan?
Usta kaç yıl yiyeceksiniz onu hesaplıyorum ya. Hmm.
Aptal herifler.
Polis canım polis.
Abi ya,
Yasa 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 yasa.
Geç geç polis.
Dayan şuraya dayan.
Bir şey yapmadık ya. Abi vallahi biz bir şey yapmadık.
Abi durun ya.
Sus lan çarpılacaksın.
Abi bildiğiniz gibi değil.
Sinan ne yaptın?
Oh. Bu da bunların ustası.
Abi ya.
Usta ne oldu ya? Patladık galiba.
Yaktın bizi abi.
Yürü lan yürü.
Adam polis
Yürü, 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 yürü.
Yürü,
Abi dur ya.
Geç hadi geç.
Abi dur bir anlatalım ya.
Aylin, geçen gün vitrinde gördüğümüz o kışlık kazak var ya. Hani V yaka. Ben onu alacağım galiba.
Şeytan kulağına kurşun ha.
Aha, tamam.
Sakin gidiyoruz.
Sus, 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 sus.
Daha müşteri çıkmadı. Ne oldu abi ya?
Allah'ım ya Rabbi ya, hala akıllanmıyorsun ya.
Oğlum Allah aşkına bak, Allah adı verdim ya. Ne olur ya bir sus ya.
Allah Allah.
Yok bir şey yok. Sinan'a sarıyor bizimkiler.
Açmıştır yine şom ağzını. <laughs> Ondan.
Hatta kesinlikle ondan. Bak şu anda bir not bile geldi önüme bak.
Al işte.
Sizin güzergahta bir trafik kazası. Özel bir araç. Bir kilometre kadar önünüzde.
Tamam. Geçerken bakarız.
Buyur bakalım. Oldu mu? İçin rahat etti mi?
Bu sayılmaz abi. Zeynep de kabahat. Durduk yere böyle Aylin'le lak lak yapmasalardı.
Ne?
Ne ne?
Bu defa haklı çocuk. Hakikaten.